Merhaba arkadaşlar, yeni bir soru çözümü videomuza da hoş geldiniz. Bugün cümle tamamlamanın üçüncü dersini yapıyor olacağız. Onun öncesinde yeni eklediğim bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bakın burada Hollandaca kelime öğrenme diye bir sayfa açtım. Onun altında bazı bölümler var. Bu bölümlerden ilki şu anda yayında sadece. Geri kalanları da ilerleyen zamanlarda tamamlayacağım. Takipte kalırsanız önceden haberdar olabilirsiniz. Buradaki kelime kartlarındaki temel amacımız şuydu bizim. Hem hafızanızı güçlendirebileceksiniz hem de kelime dağarcığınızı artırabileceksiniz. Bunun yanında şöyle güzel bir yan daha var. Görmüş olduğunuz kelimelerle ilgili şuradan hemen ben göstereyim. Görmüş olduğunuz kelimelerle ilgili cümleler de görebiliyorsunuz.
Cümle de kurabiliyorsun.
Şu şekilde açılmış olan kartların üzerine çift tıkladığınız zaman şurada Hollandacasını görüyorsunuz işaretlediğim yerde. Yanında örnek bir cümle. En sağda da bir buton var. Butona tıklayıp şimdi cümleyi dinleyelim.
Hij rijdt elke dag met de fiets.
Bu şekilde cümleyi de dinleyebilirsiniz. Altında da Türkçesi yazıyor zaten. Şurada bakın süre işliyor arkadaşlar. Bu önemli. Şurada da deneme sayımız var. Bunlar arkadaşlar sizin skorunuz. Eğer iyi bir derece yapabilirseniz şurada bakın sıralamaya girebilirsiniz. Bütün kartlar açıldıktan sonra da yenile butonuna tıkladığınızda yeni kelimeler geliyor, yeni cümleler geliyor. Siz de bu şekilde kendinizi daha fazla geliştirebilirsiniz. Gerekli açıklamayı ben aslında şurada yaptım. Siz de bu sayfaya girerek kelime dağarcığınızı geliştirip yeni cümleler öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kadardı. Onun dışında yeni bir özellik daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu web sayfasını telefonunuzda uygulama olarak kullanmak isterseniz şu anda sağ tarafta Android için ne yapmanız gerekiyor uygulama olarak kullanabilmeniz için. Sol tarafta da iPhone'lar için ne yapmanız gerekiyor onları gösteriyor olacağım. Ekran videosu olarak eklerim ben onları buraya. Bu şekilde çok daha kolay ve arayüzü kullanıcı dostu olan bir uygulamayla sınava hazırlanabilirsiniz. Oyunları da oynayabilirsiniz. Deneme sınavlarını da çözebilirsiniz. Bu uzun girişin ardından şimdi soruları çözmeye başlayabiliriz. Bugün konuşma iki cümle tamamlama bölümünü yapacaktık. Bu üçüncü testimiz olacak bizim. Şuradan test çöze tıklayarak soruları çözmeye başlayacağız. Yine Elif bize eşlik ediyor. Takıldığımız yerlerde Elif bize yardımcı olacak. Şu şekilde başlamış olduk. İlk sorumuzu dinleyelim şuradan hemen.
Karin kijkt naar het journaal. Ze doet dat.
Burada eklemiş olduğum bir özelliği de yine önceki videolarda bahsetmiştim. Cümleyi eğer anlamamışsanız üzerine çift tıklayarak Türkçesini de görebilirsiniz. Eğer okumuş olmanıza rağmen, anlamış olmanıza rağmen bir kelime ekleyemiyorsanız şurada alternatif yanıt kısmına bakarak bir yanıt kaydedebilirsiniz burada. Mesela ben bunu anlamadım. Şimdi Elif'e soruyoruz. Elif burada bize neyden bahsediyor?
Kadın her gün haberlere bakıyormuş. Ze doet dat elke dag.
Şöyle bir şey. Mesela burada kadın haberlere bakıyormuş. Z o demek. Doet yapmak. Dat bunu. O bunu yapıyor. Bir sıklık söyleyebilirsiniz burada. Elke dag. Yani her gün cevabını vermiş oldu Elif de burada. Cevabımızı kaydedelim. Elke dag. Şu şekilde cevabı kaydetmiş olduk. Buradan dinleyebiliriz. Dinleyelim hemen. Elke dag. Şu şekilde cevabınızı da dinleyebilirsiniz. Sınavda arkadaşlar ses kaydedebiliyorsunuz ama cevabı şu şekilde göremiyorsunuz. Ben bunu sürekli tekrarlıyorum. Sınavda kafa karışıklığı olmasın diye. Sadece ses metni, ses dosyası var. Şu şekilde metin görünmüyor. Ben bunu yine yeni başlayanlar için ekledim. Vermiş olduğunuz cevap doğru mu değil mi metin olarak da görebilin diye. Şimdi ikinci soruya geçtik. Dinleyelim soruyu.
Sarah praat met haar buurvrouw. Ze praten over.
Ben bunu çevirebilirim bence. Sara komşusuyla konuşuyormuş. Praat konuşmak demek. Buurvrouw komşu demek. Met ile komşusuyla anlamına geliyor burada. Ze praat over o praten konuşuyor. Over bir şey hakkında. Ne hakkında konuşuyor olabilir bunu? Elif bize cevap versin.
Familie.
Family yani ailesi hakkında konuşuyormuş. Biz alternatif cevaba bakalım hemen. Het weer yani hava durumu hakkında konuşuyormuşlar. Ama family de diyebiliriz buna. Ekleyelim. Family. Şu şekilde cevabımızı eklemiş olduk. Devam ediyoruz. Üçüncü soru dinleyelim.
Karima gaat naar de dokter. Ze voelt zich.
Karima doktor doktor demek zaten. Doktora gidiyormuş. Gaat gitmek demek. The foot, foot ayak demekti galiba, değil mi?
Ze voelt zich, eh, o kendini hissediyor.
Foot, foot hissetmek demek mi?
Ja.
Tamam. Yeni bir kelime daha öğrenmiş olduk. O kendini hissediyor. Kötü demek için burada slecht'i kullanabiliriz. Onun dışında ne söyleyebiliriz burada sence?
Ya da ziek.
Ziek.
Hasta.
Hasta, evet. Alternatif cevap bakalım. Ziek. Aynen. Elif'in dediği gibi hastaymış. Ziek.
Bu cevap kısa olduğu için mesela şunu almadı. Ben şu, şu kısmın tamamını söyleyeceğim arkadaşlar. Ze voelt zich ziek. Ben burayı yine söyleyemedim aslında. Şöyle diyeceğim ben. Slecht. Şu şekilde kaydettim. Şimdi devam edelim. Benim telaffuzum da çok iyi değil. Bazı şeyleri söyleyemiyorum tam. Dördüncü soruya geçtik.
Ik wil zieke mensen helpen. Ik vind dat.
Burayı ben çevirebilir miyim? Bakıyorum hemen. Ik wil zieke mensen helpen. Ben insanlardan yardım istiyorum mu diyor. Burada zieke ne demek?
Ben hasta insanlara yardım ediyorum.
Hmm. Ben hasta insanlara yardım ediyorum. Ik vind dat. Ben bunu buluyorum. Ne diyebiliriz burada sence?
Leuk,
Leuk. Başka?
fijn, iyi buluyorum.
Nasıl? Fine. Ya aynen. Belangrijk önemli.
Önemli.
Ben bunu eklemek istiyorum mesela. Belangrijk. Şu şekilde eklemiş oldum. Beşinci soruya geçtik.
Ik eet nooit druiven. Ik vind druiven.
Evet, bize burada ne diyordu?
Ben hiç üzüm yemem. Ik vind druiven niet lekker.
Niet lekker. Yani ben üzümü lezzetli bulmuyorum demiş olduk burada da. Niet lekker lezzetsiz. Niet lekker kaydettim. Alternatif fiyata bakalım. Slecht demişiz burada. Kötü buluyorum. O da olurdu. Altıncı soru.
Mo zit aan tafel. Hij schrijft een brief aan zijn.
Mo zit aan tafel. Mo m- masada oturuyor. Hij schrijft een brief aan zijn vriend. O arkadaşına bir mektup yazıyor.
Vriend. Ya. Vriend. Şu şekilde cevabımızı eklemiş olduk. Zijn şöyle nasıl? Zijn sahiplik aslında arkadaşına, arkadaşıma gibi şeylerde önüne geliyor. Mesela bunun sonuna friend koyduğumuz zaman arkadaşına olmuş oluyor anla birlikte.
Aynen.
Schrijft yazmak demek. Een bir brief mektup hij o. Tafel masa, zit oturmak, moda kişinin ismi zaten. Devam ediyoruz.
Karim leest het weerbericht. Het weer wordt.
Evet, bunda ne diyordu bize?
Karim, Karim hava durumu mesajını.
Hı hı.
Het weer wordt slecht. Hava durumu kötü olacak.
Slecht.
Bu şekilde kaydetmiş oldum. Arkadaşlar bakın burada çoğu cevap aslında aynı. Bakın slecht'i bir kere daha kullanmışız. Bu sorulara cevap verdikçe siz de çok daha iyi yere gelirsiniz bu sayfa sayesinde. Sekizinci soruyu dinleyelim.
Veel mensen praten in de lee. Nena vindt dat
Birçok insan sınıfta ya derste konuşuyor diyor. Nena vindt dat niet leuk.
Niet leuk. Bu şekilde kaydettim.
storend.
Storend ne demek? Alternatif yanıtta eklemişim ben bunu, hatırlamıyorum.
Rahatsız edici.
Rahatsız ediciymiş bu da. Dokuzuncu soru.
Alex wil nieuwe schoenen. Hij gaat naar.
Alex yeni ayakkabı istiyor. Hij gaat naar schoenenwinkel. Ayakkabı dükkanı.
Schoenwinkel. Şu şekilde bunu da kaydetmiş olduk. De Winkel da diyebilirdik aslında burada. Ama ayakkabı mağazasına gidiyor demiş olduk. Soru on.
'S Avonds doe ik mijn ring af. Ik leg mijn ring altijd.
Burada yüzüğünü çıkardığını söylüyor. Ik leg mijn ring altijd op tafel.
Op tafel. Nereye çıkardığını söylemiş olduk biz de şu anda. Her zaman masanın üstüne koyuyor.
Masaya koyarım.
Evet, masanın üstüne koyuyor demiş olduk. on birinci soruyu dinleyelim.
Made heeft een auto. Ze gaat met de auto naar.
Ade'nin bir arabası var diyor. Ze gaat met de auto naar, arabayla her gün, e, pardon, arabayla gidiyor. Naar işine diyebiliriz burada mesela, işine gidiyor.
Naar werk.
Naar werk. Haar werk mesela. Haar burada işi ne anlamını koyuyor. Haar werk. Şu şekilde bunu da eklemiş olduk. on ikinci soruyu dinleyelim.
Sven komt uit het ziekenhuis. Hij is.
Sven hastaneden geliyor. O hasta diyebiliriz. Hij is ziek.
Ziek. Şu şekilde bunu da eklemiş olduk. Testimizi tamamlamış olduk. Şu anda söylememiz gereken her şeyi söyledim diye düşünüyorum. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kelime öğrenme bölümüne girmeyi unutmayın. Orada kelime dağarcığınızı geliştirebilirsiniz. Buradan da bu soruları çözüp sınava daha iyi hazırlanabilirsiniz. Bu test bittiğinde, örnek veriyorum, sayfayı yeniden yüklediğinizde size yeni on iki tane soru gelecek. Buradan sürekli bu şekilde soruları çözerseniz sizin için daha iyi olur. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.